Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur saman içinde, çayırların yeşilliklerinde yaşayan BOBİ adında bir kelebek varmış. BOBİ ve ailesinin kendileri gibi minicik bir evleri ve harika çiçeklerle dolu bir bahçesi varmış. BOBİ, o bahçede uçmayı çok seviyormuş. En sevdiği şeylerden biri de çiçek toplamakmış. Minik kelebek her gün bahçeye çıkar rengarenk çiçekler toplarmış. Günlerden bir gün anne kelebek minik yavrusu için harika bir sepet yapmış. Sepeti güzelce sarıp Bobby'ye hediye etmiş. BOBİ çok mutlu olmuş, artık topladığı çiçekleri koyabileceği bir sepeti varmış. BOBİ annesine teşekkür edip, hemen bahçeye çıkmış ve sepetinin içine çiçekleri doldurmaya başlamış. Topladığı çiçekleri en yakın arkadaşı olan arıya götürmek için çayırda uçarken çok dikkatsizce davranmış. BOBİ, önce bal arısı Mimi'nin tam topladığı polenlerin üstünden geçmiş ve hepsinin yere dökülmesine sebep olmuş. Mimi, saatlerdir çalışıyordum. Bu hiç doğru değil. Biraz daha dikkat etmelisin BOBİ, diyerek arkasından bağırmış. Daha sonra örümcek Luma'nın ördüğü ağın tam ortasından geçmiş ve ağı parçalamış. Luma, bu ağı yapmam günlerimi aldı, sen nasıl bu kadar dikkatsiz olursun, demiş. En sonunda Uğur böceği bir çiçek dalında dinlenirken, BOBİ ona çarpmış ve yuvarlanmasına sebep olmuş. Küçük Uğur böceği çok korkmuş ve hemen diğer arkadaşlarını da çağırarak Bobby'nin ailesinin yanına gitmişler. Hayvanlar yaşadıklarını kelebek ailesine anlatmışlar ve BOBİ, üzgün bir şekilde uzaktan dinliyormuş. Anne ve baba kelebek, herkese çok mahcup olmuşlar. BOBİ çok utanmış ve herkesten özür dilemiş. Hasar verdiği her şeyi düzeltmiş ve çayırdaki herkesle yeniden dost olmuş. O günden sonra BOBİ, tarlada uçarken çok daha dikkatli olmuş. Masal da burada bitmiş.